Bugün günlerden on beş Mart Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi'nde hayata geçirilen bilimsel araştırmaları, ulusal ve uluslararası projeleri ve stratejik hedefleri daha ileriye taşımak adına araştırma ekosistemi sunumları toplantısı düzenlendi.
Araştırma Ekosistemi programının açılışında konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi'nin bilim üretme ekosistemi, güçlü araştırma altyapısı, etkin akademik insan gücüyle Türkiye'nin seçkin yükseköğretim kurumlarından birisi olduğunu vurguladı. Ege Üniversitesi'ndeki araştırma ekosisteminin sürdürülebilir olduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Budak, son altı yıl içerisinde akademik kültür değişimi ve dönüşümü oluşturduk. Bugün gerçekleştirdiğimiz araştırma ekosistemi sunumları toplantısı da bu dönüşümün bir parçasıdır dedi. Etkinlikte Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörlüğü Birim Sorumlusu Doçent Doktor İskender İnce, B A P'ın faaliyetleri ve gerçekleştirilen projelerle ilgili bilgi verirken, alanında uzman araştırmacılar tarafından da uluslararası destek programları, TÜBİTAK Ulusal Proje Çağrıları, Ufuk Avrupa Programı Çağrıları, TEYDEB, TÜSEB, Fikri Mülkiyet Hakları ve lisanslama konularında sunumlar yapıldı. Sunumların ardından yapılan senato toplantısında Rektör Profesör Doktor Budak, Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Bayındır Meslek Yüksekokulu Peyzaj ve Süs Bitkileri Yetiştiriciliği Programı öğrencileri tarafından yetiştirilen laleleri kadın senatörlere takdim etti.
Ege Üniversitesi'nde kabulünün yüz üçüncü yılında İstiklal Marşımız ve Mehmet Akif Ersoy başlıklı panel düzenlendi.
Programın açılışında konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, her devletin bir milli marşı vardır. Ancak bizim marşımızın diğer marşlardan çok farklı yönleri var. İstiklal Marşı, yok edilmek istenen bir millete aynı acıları yaşayan bir şairin hitabıdır dedi. Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Fazıl Gökçe'nin yöneticiliğinde gerçekleştirilen panelde Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Harika Durgun, İstiklal Marşı'nın kabulü ve bu dönemin değerlendirmesi konulu sunumunu yaparken, Doçent Doktor Özlem Nemutlu ise edebi bir metin olarak İstiklal Marşı'nın değerlendirilmesi ve şair olarak Mehmet Akif Ersoy başlıklı konuşma yaptı. Program sonunda Profesör Doktor Mehmet Ersan, panelde yer alan katılımcılara çiçek takdiminde bulundu.
Ege Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği bölümü açıldı.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın başkanlığında Yıldız Teknik Üniversitesi OTAA Hümayun'da Yapay Zeka, Dijitalleşme ve Büyük Veri toplantısı gerçekleştirildi. Profesör Doktor Erol Özvar toplantıda yaptığı konuşmada yapay zeka, dijitalleşme ve büyük veri konularında insan kaynağı yetiştirmek üzere lisans ve ön lisans seviyesinde programların açılmasına ihtiyaç duyulduğunu belirtti. Türkiye'de yirmi Yükseköğretim Kurumu bünyesinde kurulan yeni program ve bölümlerden birisi de Ege Üniversitesi çatısı altında eğitim verecek olan Yapay Zeka Mühendisliği bölümü oldu.
Rektör Profesör Doktor Budak, üniversitemiz bünyesine kazandırılan Yapay Zeka Mühendisliği bölümünün başta üniversitemiz ve öğrencilerimiz olmak üzere şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Desteklerini her daim yanımızda hissettiğimiz YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar hocamıza, kurul üyelerine, emeği ve katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Emir Çelik, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde gerçekleştirilen nakille hayata tekrar tutundu.
Henüz beş aylıkken karaciğer yetmezliği teşhisiyle nakil olan ve dört buçuk yıl aradan sonra vücudu karaciğer dokusunu reddeden minik Emir, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde gerçekleştirilen ikinci nakille tekrar hayata tutundu. Ege Üniversitesi'nin organ naklinde bir referans merkezi olduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, üniversitemiz bünyesinde alanlarında uzman hekimlerce gerçekleştirilen organ nakilleriyle nice insanlar hayattaki ikinci şanslarına kavuşuyor. İkinci kez karaciğer nakli olan altı yaşındaki Emir Çelik de bunlardan birisi oldu. Evladımıza ve ailesine bir kez daha geçmiş olsun diyor, nakli gerçekleştiren ekibimizi başarılarından ötürü kutluyorum diye konuştu.
Deprem başta olmak üzere olası afetlere yönelik çalışmalarını sürdüren Ege Üniversitesi'nde öğrenci ve çalışanlardan oluşan gönüllü, afet hazırlık ve arama kurtarma ekipleri oluşturuldu.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak ve olası afet durumlarında sahada görev almak üzere Ege Üniversitesi Arama Kurtarma Topluluğu kuruldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından verilen eğitimleri başarıyla tamamlayan ekip sertifikalarını aldı. EGE-KUT ekibini makamında ağırlayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ülkemiz bir deprem ülkesi. Deprem başta olmak üzere tüm afetlere hazır olmamız gerekiyor. Ege Üniversitesi olarak ülkemizin afet politikalarına hem bilimsel hem de sosyal sorumluluk projeleriyle destek vermeye devam edeceğiz dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.